Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SolidWorks eğitim serimizde iki boyutlu çizim örneklerine devam ediyoruz. Şeklimizi inceleyelim. İlk olarak buradaki şeklimizde dokuz yarıçapında, dıştaki çemberin yarıçapı ise on altı olarak iç içe iki tane çember verilmiş. Bunları çizelim. Ön düzlemimizi seçiyorum. Çemberimizi alıyoruz. Yarıçapı dokuz, dıştaki çemberin yarıçapı ise on altı olarak ayarlayacağız. Ölçülerine girelim. Yarıçapı on altı, çapı otuz iki. İçteki çemberin yarıçapı dokuz, çapı on sekiz olarak ayarlıyoruz. Tamam diyorum. Devam edelim. Burada yatayda ve dikeyde merkez çizgilerimiz bulunmakta. Bunları çizelim. Merkez çizgisi alıyorum. Dikeyde bir merkez çizgisi çiziyorum. Bir de yatayda bir merkez çizgisi çiziyoruz. Burada çemberimizde iç içe iki tane çemberimiz bulunmakta. Bu dıştaki çemberin yarıçapı yedi, içteki çemberin yarıçapı üç olarak verilmiş. Bunları çizelim. üçe yedi yarıçaplarında iki tane çember çiziyoruz. Akıllı ölçülendirme ile ölçülerine girelim. Yarıçapı yedi, çapı on dört. İçteki çemberin yarıçapı üç, çapı altı olarak ayarlıyoruz. Tamam diyorum. Devam edelim. Buradaki çemberin merkez noktası ile aşağıdaki çemberin merkez noktası arasındaki mesafeyi otuz olarak vermiş. Akıllı ölçülendirmeyi tekrar alıyoruz. Bu merkez noktası ile bu merkez noktası arasındaki mesafeyi otuz olarak giriyorum. Şeklimiz tanımlı hale geldi. Tamam diyelim. Devam ediyoruz. Buradaki çemberlerin aynısı burada da mevcut. Burayı kopyalama işlemi yapalım. C T R L tuşuna basılı tutarak çemberlerimizi seçiyorum. Burada kopyala komutunu seçerek buraya kopyalıyorum. Devam edelim. Buradaki çemberin merkez noktası ile buradaki çemberin merkez noktası arasındaki mesafeyi yirmi iki olarak vermiş. Akıllı ölçülendirme ile bu nokta ile bu nokta arasındaki mesafeyi yirmi iki olarak girelim. Tamam diyoruz. Devam edelim. Buradaki çemberin merkez noktası ile buradaki çemberin merkez noktası arasındaki mesafeyi on iki olarak verilmiş.
Bu nokta ile bu nokta arasındaki mesafeyi on iki olarak giriyoruz. Şeklimiz tanımlı hale gelmedi çünkü bunların ölçülerini girmedik. Ölçülerini girelim. Dıştaki çemberin çapı on dört, içteki çemberin çapı ise altı idi. Tamam diyoruz. Bu şekilde şeklimizi tanımlı hale getirmiş olduk. Devam edelim. Aşağı kısımda yarıçapı otuz olan yardımcı çizgiyle çizilmiş bir çemberimiz bulunmakta. Merkez noktası burası. Yapalım. Bir tane çember alıyorum. Yarıçapı otuz olacak şekilde bunu yardımcı olarak ayarlıyoruz. Yarıçapını otuz olarak girelim. Tamam diyorum. Akıllı ölçülendirmeyle de bunun ölçüsünü verelim. Çapı altmış olarak ayarladık. Tamam diyoruz. Devam edelim. Burada merkez çizgisi ile e, yatayda dikeydeki merkez çizgisi arasında otuz derecelik açı verilmiş. Bunu tanımlayalım. Bir tane merkez çizgisi alıyorum. Bunu çiziyoruz. Daha sonra akıllı ölçülendirme ile dikeydeki merkez çizgisi ile açılı merkez çizgisi arasındaki açıyı otuz olarak ayarlıyoruz. Tamam diyelim. Şeklimize dönüyorum. Burada iç içe iki tane yuvamız bulunmakta. Bu yuvalardan birinin yarıçapı altı, dıştakinin yarıçapı ise on bir olarak verilmiş. Bunları tanımlayalım. Merkez noktası ile yuva oluşturmayı seçiyoruz. Merkez noktasını seçiyorum. Yuvayı yapacağımız noktaları seçelim. Bu şekilde. İkincisini yapalım. Tekrardan seçiyorum. Merkez noktasını seçiyoruz. Yuvanın noktalarını belirleyelim. Olmadı, tekrar yapalım. Merkez noktası. Bu şekilde ayarladık. Tamam diyorum. Bunların ölçülerini girelim. İçtekinin yarıçapı altı, dıştakinin yarıçapı ise on bir olarak verilmiş. Akıllı ölçülendirmeyi alıyoruz tekrardan. Dıştakinin yarıçapı on bir, içtekinin yarıçapı ise altı olarak verilmiş. Olmadı, tekrar seçelim. Akıllı ölçülendirmeyi seçiyoruz. Bunun yarıçapı da altı olarak ayarlıyoruz. Tamam diyelim.
Şeklimizi taslağını oluşturduk. Şimdi diğer detaylarına bakalım. Burada bir teğetlik bir çizgi ilişkisi var. Teğet bir çizgi yapacağız. Geliyorum. Çizgi komutunu alıyorum. Buradan buraya bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra C T R L tuşuna basılı tutarak çember çizgiyi seçiyorum. Teğetlik ilişkisi veriyoruz. Tamam diyorum. Tekrardan çember çizgi seçiyoruz. Teğetlik ilişkisi verelim. Tamam diyoruz. Bu şekilde birbirine teğet bir çizgi çizmiş olduk. Şeklimize bakalım. Burada yarıçapı sekiz olan bir çember var. Bu çember iki tane çembere teğet bir şekilde çizilmiş. Bunu ayarlayalım. Çemberimizi seçiyorum. Tamam diyoruz. Akıllı ölçülendirme ile ölçüsünü girelim. Yarıçapı sekiz, çapı on altı olarak ayarlıyorum. Tamam diyoruz. Tekrardan C T R L tuşuna basılı tutarak çemberi seç, diğer çemberi seç, teğetlik ilişkisi ver, tamam de. Tekrardan C T R L ile çember seç, çember seç, teğet diyoruz, tamam diyoruz. Bu şekilde ayarladık. Devam edelim. Şeklimize bakıyoruz. Burada bir yayımız bulunmakta. Bu yayın yarıçapı on altı olarak verilmiş. Yayımızı çizelim. üç nokta ile yay komutunu alıyoruz. Bu yay, burası, tamam diyoruz. Akıllı ölçülendirme ile ölçüsünü girelim. Bunun yarıçapı on altı olarak ayarladık. Tamam diyoruz. Tekrardan C T R L'ye basılı tutarak yay, çemberi seçip teğetlik ilişkisi verelim. Tamam diyoruz. Tekrardan yay, yuvayı seçip teğetlik ilişkisi veriyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde burası da tanımlı hale gelmiş oldu. Devam edelim. Son olarak burada yarıçapı altı olan bir tane yayımız bulunmakta. Bunu çizelim. Ben bunu çemberden çizmek istiyorum. Şuraya geliyoruz. Yarıçapı altı olan bir çember çiziyorum. Akıllı ölçülendirmeyi alıyoruz. Ölçüsünü girelim. Yarıçapı altı idi, çapı on iki olarak ayarlıyoruz. Tamam diyelim. Tekrardan C T R L tuşuna basılı tutarak çemberi seçiyorum. Diğer çemberi seçip teğetlik ilişkisi veriyoruz. Tamam diyorum. Tekrardan C T R L'ye basılı tutarak yuvayı seçiyorum. Çemberi seçiyorum. Teğetlik ilişkisi veriyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde şeklimiz tamamen tanımlı hale gelmiş oldu. Devam edelim. Şeklimizde budamamız gereken kısımlar var. Buraları temizleyerek şeklimizi oluşturalım. Objeleri buda komutunu seçiyoruz. Buraya gelelim.
Buradaki fazlalıkları temizliyoruz. Burayı temizleyelim. Devam ediyoruz. Şurası temizlenmiş halde. Devam edelim. Tekrar şeklimize dönelim. Şuradaki çemberin iç kısmı da temizlenmiş. Burayı da temizleyelim. Devam edelim. Alt kısımda çemberin dış kısmı, on altı yarıçaplı çemberin iç kısmını temizliyoruz. Burayı, burayı da temizleyelim. Son olarak yuvamız kaldı. Yuvayı da temizliyoruz. Tamam diyelim. Bu şekilde şeklimizi tamamlamış oldu. Şu anda eksik tanımlı gösteriyor. Buraların ölçülerini belirleyelim. Akıllı ölçülendirmeyi alıyoruz. Bu nokta ile bu nokta arasındaki mesafeyi girelim. Tekrardan akıllı ölçülendirme ile buranın yarıçapını girelim. Tamam diyoruz. Bu şekilde şeklimiz tam tanımlı hale gelmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.